Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir boncuk oyası paylaşacağım. Ee, gerçekten en kullanışlı boncuk oyası örneklerinden bir tanesi. Ee, kendim artık açtığımı düşünüyorum. Bu sefer boncuğun iç kısmında arkadaşlar şöyle tığımızın ucundan çıkan kapağımız var ya, hepimizde vardır muhakkak bu. Bu kapağı kullandım. Çünkü şuranın çok salkım olmasını istemedim. Tabii siz daha uzun istiyorsanız biraz sık olduğu için küçük benim daha çok hoşuma gitti. Daha geniş olmasını istiyorsanız daha kalın bir şiş ya da kalem kullanabilirsiniz. Ama ben boncuğuma ve oyanın sıklığına bakarak bu tığ kapağını yeterli buldum. İkişer zincir çekerek tığ battı kısmını hazırladım. Boncuğumu da göstereyim arkadaşlar. İpe geçirerek kullanıyoruz boncuğumuzu. Kum boncuktan bir iri boy bir boncuk bu. İstediğiniz boyda boncuk kullanabilirsiniz. Çok büyük olursa biraz üst üste olacaktır. Aralık kısmını ayarlamak gerekecektir ama hemen nasıl yaptığımı anlatarak başlamak istiyorum. Önce ilmeğime gireceğim. Şurayı ölçü için hemen geçirmek istiyorum. Şöyle. Dedim artık kendimi açtım yani. Herkes, <laughs> annem falan da öyle söylüyor. Şuradan başlayalım. Normal kalem oyalarında yaptığımızdan birazcık farklı arkadaşlar bu. Burada görüntümüz bu şekilde. Şuradaki ilmeğin tepesinden iki kat giriyorum. Şöyle fark edilmiştir inşallah, yakından göstereyim. Bunun içinden geçiyorum. Bir tane sadece zincir çekiyorum. Sonra bir kere doluyorum. Alttaki trabzanın altından geçerek buraya sadece bir tane trabzan yapıyorum. Normal ikili trabzan çift kat çekerek yaptım. Sonra tekrar bir defa doluyorum. Üzerine zincir falan çekmedim arkadaşlar. Sıradaki tığ battıya geliyorum, giriyorum. Bu şekilde. Üstüne bir tane düğüm atıyorum. Boncuğumu alıyorum. Boncuğumu da ilmeğimden geçiriyorum, sıkıştırıyorum. Hemen bunu buradan tığımın kapağına alıyorum. Şöyle göstereyim. Gene aynı şekilde iki kattan giriyorum şurada. Bir tane üstüne zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Az önceki yaptığım trabzanın altından girerek bir küçük trabzan yapıyorum buraya. Çok fazla uzatmaya çalışmıyorum burada. Bir defa doladım. Geliyorum. Sıradaki tığ battıya giriyorum. Sonra üzerine bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuğumu içinden ilmeğimin geçiriyorum. Geçiremedim arkadaşlar. Tekrar yapalım. Bu şekilde geçirip sıkıştırıyorum ve hemen böyle alıyorum. Tekrar şu iki kattan giriyorum. Üstüne bir ilmek oluşturup bir zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Trabzanın önünden girdim. Çift kat, çift kat çekiyorum. Bir kere doladım.
Sıradaki tığ battıya trabzanımı yapıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Sıkı bir şekilde. Gene boncuğumu alıyorum. İlmeğimin içinden geçiriyorum. Bu şekilde kapağımı aldım. Tığımın kapağı. Gene aynı yerden iki katından giriyorum. İçinden geçtim, ilmeğimi yaptım. Bir defa doluyorum. Çift kat, çift kat çektim ve trabzanımı yapıyorum. Sıradaki tığ battıya. Örnek bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Biraz çoğaltalım. Kapağımın üzerindeki görüntüyü de göstermek istiyorum. Dediğim gibi biraz sık bir örnek. Yani şu ilmekler birbirine çok yakın oluyor. Ben bu nedenle çok fazla uzun yapmadım. Sık olduğu için şurayı tekrar yapacağım arkadaşlar. Giremedim istediğim yerden. Şu iki kattan giriyorduk. Şöyle göstereyim. İçinden geçiyorum. Bir zincir çektim. Trabzanın altından giriyorum. Bir defa doladım. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Boncuğumu içinden geçiriyorum. Bu şekilde. Buna benzer örnekler göstermiştim ama bunun şu alt kısmının yapılışında bir farklılık var. Benim de çok hoşuma gitti açıkçası şu kısmı. Eminim siz de beğenmişsinizdir. Hem boncuk oyası hem de böyle salkım seviyorsanız çok kullanışlı oldu bu örnek bence. Kırışma ya da herhangi bir şekilde gevşeme gibi bir sıkıntı yaşatmayacaktır kullanırken. Bu nedenle deneyebilirsiniz. Eğer ben böyle kullanmak istemiyorum, bir yazmanın kenarını bütünüyle yapmak istiyorum diyorsanız üç numara bir şiş kullanabilirsiniz. Çünkü aşağı yukarı bu kapağın kalınlığı üç numara şişle eşit diyebilirim size. Bu şekilde de yap-, dediğim gibi şiş üzerine de yapabilirsiniz. Bir yazmanın kenarı için daha pratik olabilir. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha önce de buna benzer şekilde çok göstermiştim zaten. Kapağımın üzerindeki görüntüsü böyle. Şu kısmı ben ütüledim size göstermeden önce. Orayı da şöyle düzelterek göstermek istiyorum. Ütülendiğinde çok daha güzel görünüyor. Hemen çıkartıp bakalım. Çıkarıyorum. Tüm boncuk oyaları gibi ilk şişten ya da kalemden çıktığında bu şekilde görünüyor. Ütülerken yukarıdan aşağıya doğru süpürür gibi ütülerseniz bunlar hepsi aynı boyda olacaktır arkadaşlar. Şu ön kısmı gibi olacak inşallah. Ee, benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Benim günlük yaşamımda tercih edebileceğim örneklerden biri oldu. İnşallah siz de benim gibi beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böylece kanalımı yakından takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim.